Sunucunuz ben Serdar Özbayrak'tan herkese mutlu akşamlar. Bugün 19 Ağustos 2024 Pazartesi. Radyo 08'de haberler. Sanayi sektörünün geleceği ele alındı. Artvin'de Libane Sanayi Sitesi üyeleriyle istişare toplantısı gerçekleşti. Toplantıda bölgedeki sanayinin güçlendirilmesine yönelik kararlar alındı. Livane Sanayi Sitesi üyeleriyle düzenlenen istişare toplantısına katılan AK Parti Milletvekili Faruk Çelik, sanayi sektörünün bölge ekonomisi için taşıdığı önem üzerine vurgu yaptı. Sanayinin kalkınmada kritik bir rol oynadığı belirten Çelik, burada yaptığı konuşmasında sanayi bir ülkenin ekonomik gücünün ve kalkınmasının temel taşlarından biridir. Artvin'de de sanayi sektörünü daha ileri taşımak için gerekli adımları atacağız. Sanayi esnafımızın sorunlarını dinleyerek çözümler üretmek için birlikte çalışacağız ifadelerini kullandı. İrfan Yıldırım'ın acı günü. Artvin Spor Kulübü Başkanı ve Artvin Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı İrfan Yıldırım'ın annesi Yurdusev Yıldırım, tedavi gördüğü Artvin Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Merhuma Yurdusev Yıldırım için 18 Ağustos 2024 Pazar günü Artvin Merkez Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Namaz öncesi sevenleri, dost ve akrabaları cami avlusunu doldurdu. Artvin Ticaret Odası Başkanı Seçkin Kurt, yönetim kurulu üyeleriyle meclis üyeleri yoğun katılım gösterdi. Merkez Camii'ne gelen AK Parti Artvin Milletvekili Faruk Çelik ve Artvin Belediye Başkanı Bilgehan Erdem de aileye başsağlığı diledi. Pazarda fiyatlar dalgalı. Artvin semt pazarında fiyatlar karışık. Bazı ürünler ucuzladı, bazıları zamlandı. Her hafta pazartesi günleri kurulan semt pazarında bu hafta sebze ve meyve fiyatlarında dalgalanmalar yaşandı. Bazı ürünlerin fiyatlarında artış gözlenirken birçok üründe ise fiyatlar düştü. Sebze ve meyve alışverişlerini yapmak isteyen vatandaşlar pazarın yolunu tuttu. Özellikle mevsimsel ürünlerde fiyat indirimleri görüldü. Patates ve soğan gibi temel sebzelerin fiyatları sabit kalırken domates ve salatalık gibi ürünlerde fiyat artışı dikkat çekti. Dede belgeseli yayında. Yapımcılığını Anılcan Şimşek ve Orkun Paçacı'nın üstlendiği Dede belgeseli dönerin köklü ve lezzet dolu tarihlerini göz önüne seriyor. Dönerin doğduğu yaylalardan başlayan yolculuğu mutfaklarda pişirilip Ersin Dede'nin ustalığıyla şekillenen dükkana kadar adım adım takip ediliyor. Bu belgesel izleyicilere dönerin üretim süresini ve bu eşsiz lezzetin arkasındaki kültürel mirası yakından tanıma fırsatı sunuyor. Radyo 08'de haberleri dinlediniz. Herkese mutlu akşamlar.